Taha Akyol, Karar Gazetesi. Hukukun hali. Bir hukukçu olarak bu seneki adli yıl açılış törenini TV'de izlerken Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Erinç Sağkan nasıl konuşacaktı merak ediyordum. Ama yoktu. Adli yıl toplantısına gelmemiş olabilir miydi? Sonra anlaşıldı. Toplantıya gelmiş ve konuşma yapmış ama yayınlanmamıştı. Konuşması uyduya verilmemiş, salondakiler dışında kimse dinleyememişti. Açıkçası sansürlenmişti. Kimin işiydi bu? Kimseden çıt yok. Beştepe'nin ve yargının bir açıklama yapması, en azından üzüntü beyan etmesi gerekmez miydi? Hadi diyelim Beştepe nihayet partili bir makam. Konuşması da iktidar konuşmasıydı. Ya Yargıtay? AİHM kararları. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sağkan'ın konuşmasını sonradan medyada çıkan yazılı metinden okudum. AİHM kararlarının bağlayıcı olduğunu vurguluyor. Hükümetin uymamasını eleştiriyor. Hukuki gerekçesini de söylüyordu. Anayasanın 90. maddesiyle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. ve 19. maddeleri. Yargıtay Başkanı Sayın Akarca'nın AİHM kararları uygulanmıyor diye bir derdi yok. Konuşmasında bu yönde tek kelime etmedi. Ama AİHM kararlarını Almanya ve Fransa gibi ülkeler uygulamadığı zaman sorun çıkmadığını söyleyerek destek bile verdi. Hemen belirteyim, sözleşmenin 18. maddesinde düzenlenmiş olan siyasi tutuklama olağanüstü dozda bir insan hakları ihlali sayılıyor. Bu maddeden ihlallerin devamı halinde ülkeler hakkında prosedür başlatılıyor. İster Yargıtay, ister Adalet Bakanlığı, ister Beştepe, Almanya ve Fransa gibi ülkelerin 18. maddeden ihlal aldıklarını ve uygulamadıklarını göstersinler. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni ben onlardan daha ağır sözlerle eleştireceğim. İnsan Hakları Sözleşmesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında temel hak ve özgürlüklere ilişkin anlaşmaları iç hukukumuzun bir parçası haline getirdik dedi. Doğruydu. Bunların en önemlisi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'dir. Fakat Erdoğan, kamu denetçiliği ve Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumlarının kurulmasını örnek verdi. Bu kurumlar ne kadar etkin ayrı bir konu. Türkiye'de iç hukukun parçası haline getirilen en önemli antlaşma Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'dir. Keşke Erdoğan asıl bunu vurgulasaydı. Ama böyle bir vurgu AİHM kararlarının bağlayıcı olduğunu kabul etmesi anlamına gelecekti. Bu yüzden mi sözleşmeden bahsetmedi bilmiyorum. Bizzat Başbakan Erdoğan kendi imzasıyla 2013 yılında AİHM'e ülkemiz aleyhine yapılan yaklaşık 16.900 başvuru bulunmaktadır diye yakınıyor, AİHM kararlarının Türkiye'de daha etkin uygulanmasını sağlamak için Ceza Muhakemeleri Kanunu'na yargılanmanın yenilenmesi hükmünün konulmasını öneriyordu. Reform yıllarının Erdoğan'ı öyleydi gerçekten. Şimdi ise durum çok daha kötüdür. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'dan dinleyelim.
İspanya ve Almanya anayasa mahkemelerine yapılan 5-6 bin civarındaki yıllık başvuru mahkememize neredeyse bir ayda yapılan başvuru sayısına tekabül etmektedir. Dahası Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne 47 ülkeden yapılan başvurudan daha fazlası Anayasa Mahkemesi'ne yapılmaktadır. Bugün AİHM'deki 70.150 başvurunun 15.250'si Türkiye hakkında adaya AYM süzgeci olduğu halde ve bugünkü Erdoğan AİHM kararları bizi bağlamaz diyor. Hukuk öğretimi. 2019'daki yargı reform strateji belgesinde bizzat Cumhurbaşkanı ifade etmişti. Üniversite giriş sınavlarında 100 bininci sıranın altında kalanlar hukuk fakültelerine giremeyecekti. YÖK Başkanı Yekta Saraç bunu hemen karar haline getirmişti. Fakat 2022 sınavlarında bu baraj 125 bine indirilmiştir. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sağkan, YÖK kararıyla bir gecede hiç gerekçe gösterilmeden yeniden 125 bine düşürülen hukuk fakültesi başarı sıralaması şartının ivedilikle 50 bin sınırına yükseltilmesi gerektiğini belirtiyor. Hakim savcı sınavlarındaki mülakatlarda bizden diyerek yapılan tercihler ülkemizde adaletin en vahim sorunlarının başında gelir. Bu hazin tabloya bir de Profesör Kemal Gözler'in yazdığı hukukçu olmayan hukuk fakültesi dekanları sorununu eklemek lazım. 2020 yılında 15 hukuk fakültemizin dekanları hukukçu değildi. Kimyacı, ilahiyatçı, işletmeci vesaireydi. Ülkenin hali ortada, yargının hali de ortada. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.